Değerli basın mensupları, malumunuz üzere pazar günü başlayan yağmur özellikle Batı Karadeniz ve Kuzey Anadolu'nun belli kesimlerinde, belli illerimizde etkili oldu ve mevsim normallerinin çok üzerinde meteorolojinin uyarıları ve tahminleri sonucunda da tespit ettiğimiz mevsim normallerinin çok üzerinde yağışlar oldu. Bu yağışlar özellikle Zonguldak, Bartın, Karabük, Düzce, Bolu, Sakarya ve Rize gibi, Samsun gibi illerimizi, hatta Erzincan gibi illerimizi ciddi şekilde etkilemiş durumda. Yağışlar sonucunda biz esasında meteorolojinin de uyarısıyla, AFAD'ın uyarısıyla beraber bütün kurumlarımızla gerekli koordinasyonu yaparak sahada konuşlandırdık. Arkadaşlar 24 çalışma düzenine geçmiş durumdalar. Tabii belli bölgelerde esasında aksamalar oldu. Özellikle Batı Karadeniz bölgesinde ana akslar olmak üzere Zonguldak'ın, Bartın'ın, Karabük'ün belli bağlantılarında sıkıntılar oldu ve şu ana kadar biz esasında bu saydığım illerde 14 noktayı, kapanan 14 noktayı trafiğe açmış olduk. Halen Ankara-İstanbul otoyolu başta olmak üzere geri kalan tali yollar olmak üzere 7 noktada karayolları sorumluluğundaki yerlerde kesintiler var. Ama yağış devam ediyor esasında. Bazı noktaları açıyoruz, tekrar kapanabiliyorlar. Bu anlamda biz görevimizin başındayız bütün arkadaşlarımızla beraber. Özellikle biz şu anda Bolu Dağı Otoyol İşletme, Tünel İşletme Merkezi'nde bulunuyoruz. Hemen gündüz saatlerinde tünelin hemen girişine yakın olan kesimlerde bir heyelan sonucu 3 şeridin bir tanesini daraltmıştık. Esasında trafik orada biraz yavaşlamaya başlamıştı ama geçiş veriyorduk. Akşam saatleri üzerinde özellikle İstanbul tarafında tünelin çıkışında şevlerden ciddi bir şekilde heyelan olmuş ve bu gelen heyelanla şeritlerin tamamı kapanmış. Hatta biriken malzeme dolayısıyla gelen su diğer şeride de akmaya başlamıştır. Dolayısıyla biz can ve mal güvenliği için öncelikle yolu trafiğe kapattık. Sonra hemen Abant çıkışından, Bolu Batı çıkışından D100'e Bolu Dağı geçişine trafiği vermiş olduk. Ancak buradaki trafik 3 şeritten otoyol standardında devam eden trafiğin tamamının Bolu Dağı'ndan bir anda bypass edilmesi çok mümkün olmadı ve ciddi bir trafik birikmesi oldu. Biz de İçişleri Bakanlığımızla, kolluk güçlerimizle yaptığımız koordinasyonda Ankara yönünden İstanbul yönüne gidecek olan araçları Eskişehir, Bilecik, Sakarya üzerine yönlendirdik. Ben buradan sizin aracılığınızla da bu yolu açıncaya kadar İstanbul istikametine gidecek olan trafiğin mutlaka Eskişehir güzergahını kullanmalarını tavsiye ediyorum. Heyelan arkadaşlarımızla biraz önce inceledik. Ciddi bir malzeme gelmiş ama gece şartlarıyla halen yağış ve akış devam ettiği için bir çalışma yapamıyoruz. Can güvenliği anlamında bir çalışma yapamıyoruz. Takip ediyoruz. Günün ağarmasıyla, ilk ışıklar başlamasıyla ekiplerimizi hazırladık ve orada çalışmalarımızı biz yürütmüş olacağız. Gün içerisinde açma gayreti içerisinde olacağız otoyolu. Ben buradan özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu bütün heyelan bölgelerinde, gerek Batı Karadeniz'de gerekse burada biz her ne kadar kendi araçlarımızla konuşlanmışsak da heyelanın ya da oluşan teressubatın selin büyüklüğüne göre ilave araçlar getirmemiz gerekiyor ki onları getiriyoruz. Ancak şunu görüyoruz ki gerek otoyolda gerekse devlet ve il yollarında maalesef bir kısım araçlar banketleri, emniyet şeritlerini kapatmış durumda ve biz bu araçları ulaştırmakta zorlanıyoruz. Bütün sürücülerimize sizler aracılığıyla ben özellikle buna dikkat etmelerini ve emniyet şeridini kapatmamalarını ben sizin aracılığınızla istiyorum. Aldığımız yine afat ve meteorolojiden aldığımız uyarılar sonucu yarın yine Bartın, Zonguldak, Karabük, Samsun, Trabzon, Rize, Artvin, Samsun söyledim, Ordu, Giresun, Sakarya, Kastamonu, Bolu ve çevre illerinde de yağışın devam edeceğini öngörüyor, tahmin ediyorlar. Dolayısıyla biz de takipte olacağız ama bu bahsettiğimiz illerde seyahat edecek vatandaşlarımızın, özellikle şehirler arası seyahat edecek vatandaşlarımızın çok çok zorunlu olmayan durumlarda seyahat etmemeleri, seyahate çıktıklarında da mutlaka bizim burada olan bütün yolda çalışan ekiplerimize onların yönlendirmelerine uymalarını tavsiye ediyorum. Biz bütün kurumlarımızla beraber sahadayız. Sadece Samsun'da şu ana kadar duyduğumuz bir can kaybı var. Dolayısıyla bu can kaybı dışında yok. Olmaz inşallah. Biz de gayret ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Bakanım, 3,5 kilometre mesafede 2 saat arayla iki ayrı heyelan. Dolayısıyla buradaki heyelanlarda herhangi bir araç kalması, etkilenmesi vesaire durumda söz konusu oldu mu efendim buradaki heyelanlar için?
Olmadı. Olmadı. Hani biraz Bolu'da düzeltiyorum, Ordu'da o anlamda biraz etkilendi ama bu civarda etkilenen, bulunduğumuz güzergahta etkilenen bir araç olmadı. Çünkü arkadaşlarımız zamanında önlem aldı ve trafiğe kapattılar.
Bu arada D100'deki önlemleriniz de devam ediyor değil mi Sayın Valim?
Tabii tabii ekiplerimiz orada ama hani düşünün, yani 3 şeritten akan trafik, orada zaten D100'de bir iki şerit vardı ve doluydu. 5 şeritlik bir trafik oradan birazcık zaman alacak bypass olması ama dediğim gibi valiliğimizle, emniyetimizle, karayollarımızla takipteyiz. İnşallah kısa zamanda rahatlatmış olacağız.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.